Yusuf En-Nesyri ceza alanında sıfır topla buluştu. Cenk Tosun iki kez. Biz bugün gol atmak için hangi stratejiyle çıktık?
Öncelikle şunu yapmaya çalıştık. Merkezde kalabalık olarak kenarda Nene'yi birebir de bırakmaya çalıştık ki aslında bunu maçın başında fena yapmadık. Golü de bulduk. Gol dışında da girmiş olduğumuz bir iki pozisyon vardı. Fakat ikinci yarıda bu düştü, tehlike yaratamadık. Aynı zamanda Kerem ve Sebastian Szymanski'nin hatlar arasında topu almasını istedik. Çünkü Dinamo tek bir altı numarayla oynuyordu. Dolayısıyla o altı numaranın sağ ve solunda boşluklar oluyordu. Biz de bunu planlamıştık. Topu oralarda almayı planlamıştık. Ya merkezde bu oyuncular topla buluşabileceklerdi. Eğer merkezi kapatırlarsa da kenarda boşluklar oluşacaktı. Aynı zamanda arkaya koşular yapmak istedik. İlk yarıda bunu yaptık. İkinci yarıda bu birazcık düştü. Bunun düşmesinin sebebi hem takımın temposu düştü hem de ikinci golden sonra takımın özgüveni düştü ve ondan sonra zaten yapmış olduğumuz her şey gittikçe azaldı ve azaldı ki bu da iyi bir durum değildi bizler için. Dolayısıyla biz de Cenk Tosun'u ikinci forvet olarak oyuna soktuk ki merkezde birazcık daha fazla varlık gösterebilelim. iki üç tane de pozisyona girdik ama değerlendiremedik.